<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün Metal Gear Solid Ground Zeroes oynayacağız. Bugün yan görevlerden bir tanesini oynayacağız. Ve bu yan görevi refleks modu olmadan oynayacağız. Refleks modunun ne, ol- ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Düşman sizi gördüğünde zaman birkaç, birkaç saniyeliğine yavaşlar ve düşmanı birkaç saniye içinde etkisiz hale getirmeniz gerekir. Bu özelliği kapatıyorum. Yani oyunu iyice zorlaştırıyorum. Aynı zamanda düşmanları işaretleyip duvarların arkasından görmemizi sağlayan marker özelliğini de kapatıyorum. İyice zorlaştırıyorum. Yani oyunu iyice iyice gerçekleştiriyorum. Her zaman gerçekçi deneyimler daha zordur ve benim için daha eğlencelidir. Bugün bu görevi oynayacağız. Bu görevde, bu operasyonda üstteki gizli gizli ajanla iletişime geçip e, gizli e, önemli ses kayıtlarını içeren, bu üs hakkında önemli ses kayıtlarını içeren bir kaset var. Onu ele geçirmemiz gerekiyor. Ama ben e, ses kaydının nerede olduğunu bildiğim için hiç ajanla iletişime geçmeyeceğim. Zaten oyunun bu görev resmi bir şekilde yayınlanmıştı Kojima Production tarafından oyun çıkmadan önce. Ve o videoda e, Snake ajanla iletişime geçiyordu. Zaten insanlar oyunu o, o tarzda gördüğü için ben daha farklı bir şekilde oynayacağım. Hiç ajanla uğraşmayıp kasetin nerede olduğu, o kasetin olduğu yere doğru gideceğim. Şimdi Hard'da başlıyoruz.
Boss, you need to make contact with the undercover agent posing as a soldier at the base. He'll pass you a cassette tape containing classified information. Start by taking a look at the agent's V I on your iDroid. Once you've spotted him among the Marines, make contact and get that cassette tape. Thing is, he's not one of us, so don't let your guard down around him. One other thing, boss. I've been told you can also use the watchtower on the west side of the base to contact the target. Just climb up there and turn the searchlight on. Once he sees that, he'll come to you. Once you've identified him, approach him and grab him. That's the contact sign. When you get out of that truck is up to you. Just be sure to take a good look around first. This job, it came through a cutout. I have a feeling the client is the Joint Chiefs of Staff. After all, the chairman has a lot of faith in you after Peace Walker. In other words, the agent you'll be contacting has been ordered by the nation's highest-ranking military officers to spy on a military base. Not your everyday story, but there's more to it than that. That base doesn't follow American, Cuban, or any other law. Somebody wants themselves a place where they can interrogate P O Ws as they please without being held to the Geneva Convention. A black site.
Vietnam is dragging on. The tide has turned against the U S and military is exhausted. The C I A's in the same boat, only they've taken advantage of the situation by trying to build this convenient little safe house on the Cuban coast. But a plan of this insanity would never get rubber-stamped by the J C S. An official proposal has been submitted, but it only makes mention of expanding the refugee camps. Something is going on in Cuba's Little America, far away from the eyes of Washington, and the truth behind it all should be on that cassette tape. After identifying the target, approach him and grab him. That's the contact sign. Just make sure you wait until there aren't any other soldiers around.
<clears throat> Bu arada Kaz konuştuğu için ben çenemi kapattım bir süreliğine. İkimizin aynı anda konuşmasını istemiyorum. Çünkü seslerin karışıp hiçbir şey anlaşılmayacağı için ben susacağım Kaz konuşurken. Bu arada bu ses kaydı bu sızdığımız üs hakkında ciddi önemli bilgileri içeriyor. Bu önemli bilgiler de bu üssün kirli çamaşırlarını ortaya çıkarması için epey önemli. Bu üs bir Amerikan üssü. Diye Kojima'nın dediğine göre seride ilk defa oyuncular Ground Zeroes'la beraber bir Amerikan üssüne sızıyor. Bir Amerikan üssü olmasına rağmen burası Küba'da bir askeri hapishane. Sanırım bu adam Ajan kırk yedinin kuzeni. Biraz benziyor çünkü uzaktan. <laughs>
Take a look at the target's face on your iDroid so you'll know him when you see him.
kırk yedi kanka sen misin yoksa?
Open the menu tab, then select Mission Info.
Speak. So you want this tape? Speak. You're too late. You can't stop the plan. We're free of any one government.
The agent's tape found its way into his hands?
Mission info has been updated.
What was he doing with that tape? That takes care of the tape. In any case, come on home, boss. We'll have the client verify it.
<clears throat> Bu arada az önce başka bir kaset teypi ele geçirdik. Ve az önceki etkisiz hale getirdiğimiz adam bizim kaset teypi istediğimizi biliyordu. O adam başka bir <clears throat> örgütten geliyor. Tamamen bağımsız bir şekilde ne C I A ne ya da Amerikan askeri falan değil. Bu adam Cypher için çalışıyordu. <clears throat> Cypher'ın kim olduğunu seriyi takip edenler bilecektir. Bu da oyunu dondurayım size bir anlatayım ne olduğunu. Ee, aynı zamanda bizim asıl alacağımız kaset tape bu değildi. Bu alternatif bir bitirme şekli. İki tane iki kaset tape alıp da görevi bitirebilirsiniz. Şimdi ben bizim asıl ajanın bize söyleyeceği kaset teypi almaya gidiyorum. Ama ajanla iletişime geçmeden tabii. Çünkü kaset teypin nerede olduğunu biliyorum zaten. Şu an iki adam var. Az kalsın gidiyorduk ya. <clears throat> Şunu bir uyandıralım da. Sorgulayalım ne biliyor.
Hands up. Speak.
The map has been updated.
Ya yakında adamlar olduğunu söylüyor.
Call them. Somebody, get over here!
Şimdi az önce Snake ona, adama, askere diğerlerini çağır emrini verdi.
Call your friends. Somebody, get over here!
Anlaşılan yakında adamın yakında asker yok anlaşılan.
Lie down. Call your friends. Somebody, get over here!
Tamam, bu adamlar artık hayır gelmez. Bu en iyisi bayıltalım. Şu ensesine bir ensesine basarak bir adam gördüm galiba. Evet.
<clears throat> Arkadaşlar bu sahne etkilendiyseniz yorumlarda belirtin. <laughs> Acaba bu adam bir şey biliyor mu? Bunu da bir sorgulayalım. O, o bug oldu galiba.
Spit it out.
The map has been updated.
Bu da aynı şey diyor. Yakında adamların olduğunu. Evet, yakında adamın bahsettiği düşmanlar bu. Belirtmek isterim ki Metal Gear Solid Ground Zeroes'ta düşmanların yapay zekası hiç olmadığı kadar iyi, görüş mesafeleri hiç olmadığı kadar uzak ve hiç olmadığı kadar koordinasyonlu ve kurnazlar. Hiç olmadığı kadar hızlı öldürüyorlar bizi. Yani öldürebiliyorlar fırsat verirsek. Görün şu adam arkasını döndüğü zaman yukarı doğru çıkacağım. Ve aradığım ve gitmemiz gereken kule burasıydı. Yani asıl kaset değil burada saklı. Evet, arkasını döndü, biz de tırmanabiliriz hemen. <clears throat> Bu oyunda tehlikeler hiçbir zaman bitmiyor. Bakın gördüğünüz gibi yeni bir yeni bir tehlike daha. Olabildiğince ufak adımlarla. Evet, evet, evet geldik sayılır. Bakın burada.
Bakın evet, şimdi kaçabiliriz şunu aldıktan sonra. Bir Mission Impossible havasında ilerliyoruz. <laughs>
That takes care of the tape. Time to get out of there.
Mission info has been updated.
Şu adam arkasını dönünce, az önceki gibi arkasını döndüğü zaman kaçabiliriz. Şu an ayak sesleri duyuyorum. Büyük ihtimalle etkisiz hale getirdiğimiz adamlardan bir tanesi şuralarda bir yerde dolaşıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu, burada bir adam daha var. Şöyle termal gözlük gibi bakayım. Evet. Adam hala baygın. Allah kahretsin. Ah! Arkadaşlar az önce neredeyse kalp krizi geçiriyordum. Hem de iki kere üst üste. Uf. Uf. Gördüğünüz gibi hiç beklenmedik tehlikelerle karşılaşabiliyoruz. E neredeyse az önce kalbim duruyordu. Yani başarısız olacağım diye. Çünkü başarısız olursam en baştan başlamam gerekiyor. Çünkü size e, full stealth olmadan bir video izletmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane tehlike üst üste geldi. Ama ama e, hızlı